Merhaba dostlar. Bu videomuzda Özgür ismini analiz edeceğiz. Özgür ismini Arapça harflerle yazdığımızda Elif, Vav, Z, Kef, Vav, Ra harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 241'dir. Kardeşler, ismin ebcedine göre esması Ya Nur Celle Celaluhu ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı turkuazdır. Özgür isminin uyumlu olduğu isimler Arzu, Hülya, Dilara, Derya, Hilal gibi isimlerdir. İsminizde Ö harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu kişiler değerli kardeşlerim sihirli, esrarengiz, gizemli olan şeyleri araştırmak, bu tarz nesneleri, olayları, konuları bulma hususunda yetenek sahibi insanlardır. Bu kişiler maddi ve manevi güçleri üzerinde toplarlar. Dışa kapalı insanlardır. Biraz böyle hani bencildirler, kendilerini çok düşünürler. Tabii ben işimi gördüm, gerisi ne yaparsa yapsın havasında olabilirler. Biraz da böyle kıskançlık, yani imrenme de var ama imrenmenin ötesinde buna gıpta diyemeyiz. Kıskançlığa da yatkın insanlardır. Empati yetenekleri çok fazla gelişmemiştir. Duygularını açığa vurmaktan kaçınırlar. Bundan çekinirler. Maddi ve manevi açıdan kardeşlerim bu kişiler yüksektirler, yükselirler madden ve manen. Efendim samimi insanlardır. Bu maddi manevi güçleri üzerlerinde toplarlar. Maddi ve manevi açıdan yükselmeyi etrafına da öğretirler. Ve bu karakterle alakalı deriz ki hocam bu karakter kişinin doğasını, tabiatını samimileştirir diyebiliriz sevgili kardeşlerim. İsminizde Z harfi varsa eğer kardeşler bu kişilerin karakteristik analizleriyle alakalı şunları söylemek mümkündür. Bu kişilerde muazzam bir güç, efendim muazzam bir enerji vardır. Ancak değerli kardeşler bu güç insanı böyle çok güçlü ve çok güçsüz yapacak niteliktedir. İçgüdülerinin emirlerine boyun eğerlerse hayattan zevk alamazlar.
Bu kişiler bir ileri bir geri düşünceye sahip olurlar. Ve genellikle bu kişilere baktığımızda kardeşler, bu insanlar genelde maddi sıkıntı çekmezler. Politikada başarılı olabilirler. Acı çekeceklerini bile bile aşka inanmaya kardeşlerim devam eden insanlardır bu insanlar. Mesela bilimsel açıdan başarılı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı kişileri ifade eder. Hassas, samimi, böyle biraz hayalperest insanları temsil eder. Bu kişilerin karakteristik analizlerine baktığımızda bilimsel yönden başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Başı dertte olan kişilere yardım etmeyi severler, yardımsever kişilerdir. Aynı zamanda sırlarını söylemeyi de kardeşlerim pek sevmezler. Bu insanlar siyasette başarılı olurlar. Efendime söyleyeyim, maddi sıkıntı çok fazla çekmezler değerli kardeşlerim. Bunlar da karakteristik analizleriyle alakalı söyleyebileceklerimiz özelliklerdendir. İsminde G harfi bulunan kişilerin karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu kişiler her olayı, her davayı araştırırlar. Yani bu insanlar için mesela başkalarının düşünceleri çok önemlidir. Bu insanlarda çok böyle orta yoktur, uçlarda yaşarlar. Mesela ya çok tembel olurlar veya çok çalışkan olurlar. İçinde, özünde kimseye muhtaç olmadan yaşamanın yollarını bulurlar. İnatçı kişilerdir biraz. Gerginlik ve üstün güçlere sahip olma arzuları vardır bu kişilerin. Yine her şeyi çok araştırırlar. Hayatın gizemini araştırmayı severler. Efendim titiz insanlardır. Zor memnun olurlar. Memnun etmekte zorlanırsın yani. Bu da neden kaynaklanır biliyor musun? Çünkü mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. İnatçı ve bazen böyle özenti halleri vardır. Başkalarının fikirleri onlar için çok kıymetlidir. Büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Hayatta hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamak da arzularındandır. Yine her Hayatın her gizemini böyle araştırmayı severler. Efendim kimseye muhtaç olmadan yaşamak dediğim gibi bunların gayelerindendir sevgili kardeşlerim. İsminizde Ü harfi varsa karakter analizi ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu kişiler hiç beklenmedik bir yetenek ve hiç umulmadık zamanlarda elde edilecek başarı karakterlerinde vardır. Bu kişiler bu Ü harfinden dolayı içine hani her şey konulan bir kaba benzer. İsmin içinde bu harf varsa bu kişiler için çok şanslıdırlar diyebiliriz. Bu kişiler her şeyi öğrenmek için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak tabi biraz kararsızdır bu insanlar. Bunu da söylemek mümkündür. Yine bu kişilerle alakalı böyle başarıları engellenen, başarmalarına izin verilmeyen tarzda karakterlerdir demek de yanlış olmaz. Bu kişiler genelde durgun insanlardır. İşlerini böyle biraz ağırdan alırlar. Sevdiği insanı her şeyin üstünde tutarlar. Genelde başarılı insanlardır ve yetenekli insanlardır bunlar ve açık görüşlü insanlardır. Yani her fikre saygı duyan, her fikre açık insanlardır. Her şeyi öğrenmek için, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar. Zeki ve azimli insanlardır bu kişiler. Karakterleriyle alakalı bunları söyleyebiliriz değerli kardeşlerim. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır.
İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım.